Suyun ortasında kimse bulamaz mı?
Tekne geliyor, tekne geliyor. Bize tekne geliyor. Dur şunları vuralım.
Tamam.
Kanka dümdüz gelin beni alın bak. Dinleyin ben.
Headshot, double headshot. Bir headshot daha öldü.
Biri öldü.
İkisi de öldü, ikisi de.
3 kişi ama.
Bir kişi kaldı. Hit. Bir hit daha.
Bin bin tekneye bin.
Aga ben de yanınıza gelmek öldüm ben.
AK'ler.
Mankeller geldi.
AK'ler öldürdü çocuğu. Gördüm açıkta açıkta.
Oo, Dodge Mechanic.
350 350 toprakta, biri de şeyin altında. Biri 340'ta, biri 350'de bak. 350 çok açıktı. 8x'im falan yok benim. Bak koşuyor, bak koşuyor, bak koşuyor.
İki body'si var.
Yok aga benim scope'um yok ki, ben adamı görmüyorum.
3 body'm var.
Ben oynuyorum onları. Sikerim amına koyayım ya.
Mustafa açıksın Mustafa.
Ya sikerim açıklığını kapalığını amına koyayım.
İkisinde iki body'si var. Ha bek yediler.
Çok uzaktan sıkıyor, sur sıkıyor.
Çok uzaktan sıkıyor. Sur sıkıyor.
Tankın canı yenilenir mi?
40 canım var ya. Vallahi 30 artı 20 mermim var.
Bende LR'nin canı çok az.
Tank geliyor Mustafa.
Ama 100 mermim var.
Buradan her türlü çıkmamız lazım. Tank geliyor. Çıkmamız lazım her türlü.
Ananın amıymış ya.
Karşı şey. Bekle dur. Öbürü nerede?
Aa, çok arkadan biri geliyor. Endless mi o?
Mustafa.
Benim bak zıplıyorum siyaset.
Tam öbürü de şeyde gördüm.
Bolt kim?
Benim. Headshot yedi o ilerideki.
Ben aşağı atladım.
İki seçil var burada, ben gömmüşüm.
Aa ben de öldüm.
Oynamayacağım şu oyunu amını siktiminin şeyleri yüzünden.
Nerede yattın?
Eritmenin üstünde.
Ben going attım lan.
Yattım bekliyorum amına koyayım.
Elif burada. Ben hazmata bir cam bıraktım.
Gelip kaldırabileceğim mi?
Tankı patlattım, öldüm. O seçil, iki tane seçil atıyorum, ikisi de patlamıyor ya.
Onlar öyle nickli var.
Mermi at. At. Mermiye gerek yok.
Sen öldün mü?
Ölmedi. O öldüm der ölmez.
Ölmedim de.
Görkem beni öldü.
Hala ölmedim, içeride bekliyorum.
Sessiz ol.
Emin itemlere bak. Git fight'a.
Sessiz ol. Kestim bir tane.
Aa, ölmüyor. Fuset ölmüyor.
Girelim.
Bu full metal, buna girilir aga. Hem de roof'u var, korunuruz.
Bak beyler. Bir yayına...
Hop gel, kafayı yukarı çek ya.
Garaj kapısı.
Sikerim.
Garaj mı var?
Dedim.
Dikkat. Aynen. Reload atarken atla da
Garaj açıyor.
Gel.
adam vursun kafamıza.
PM'e ihtiyaç olduğunda söyle.
Kapıyı açtı.
Öldü.
Gelelim yanınıza.
Açık açık açık.
Garaj da açık, gel.
Aldım MP5'i yerde.
Open base. Base open.
Full mu open?
Dur. Açık da.
Ana.
O kadar açık değil. Nereden geliyor bu?
Kanka bu yıldız altı ya.
Buradan geliyor oğlum.
Yıldız işte.
Nereden geliyor?
Yıldız base.
Bak şuna vuralım. Şuna vuracağız.
Metale at PM. At PM metale. Ben atıyorum roket. İnin
Gene
Bunların var.
Görkem.
garaj. Gene garaj.
Aşağıda adam.
Açık burası, gel.
Hangisi? Sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Ses sağdan geliyor.
Vur.
Ya önüme indik. Açık mı?
Kapalı mı garaj?
Aç diyor, kapalı. Bekle bekle. Nereye atıyoruz?
At kanka.
İçeriye direkt atlayıp bir roket sallayacak.
Ben atıyorum, ben atıyorum.
At.
Açıyor.
Ben mi atlayayım aşağıya sallamaya?
Solunuza sağınıza dikkat edin.
Atlama sen, atlama sen.
Solda. Tezgah 3 solda. Tezgah 3 orada.
Açtı adam. Öldü.
Ben öldüm.
Kanka ne yapıyor o adam?
Şu anda çok...
Eyvallah Görkem.
Bu HQ neydi öyle ya? Dur sakın atma.
Ben geldim.
Göko şuraya.
Patlayıcıları koy üstüme.
Pozisyon alın, kırıyorum bak.
Yok oğlum bunlar chest odaları.
Ay bir kasa taş.
Uy, birkaç taş, birkaç odun.
İplere bak.
Tamam. Burada silahlar var. Var var.
Oh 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 oh. Fıtın içi dolu mu lan, baksaydınız.
Ses var. Aşağıda chest. Şurayı yarsanıza. Şurayı yarsana. Şurayı.
Buna.
Roket at oraya. Aynen. At roket.
Hızlı atıyorum.
Çık oradan.
Hızlı var çünkü.
Kanka komponentler alın, kaybolmasın.
Hayır. Normal roket at kanka.
Bir geçme önüme.
Normal roket. At bir tane daha, tamam. PM at. Yok, PM atma, roket at. Kanka niye hızlı atıyorsun?
Oğlum 400 canı vardı. 2 roket. Ha.
Hızlı niye atıyorsunuz?
Ne atayım oğlum?
Kanka
Burada şey vardı.
ikisi burada olması lazım.
TC. Silin yetkiyi de.
Boş. Sülfür var be.
Tamam, metal var.
Metal var bir kasa.
Ay yukarı bak.
Gençler soğuktan canınız düşüyor. Can basın kendinize.
Burası kaç?
Bekle şöyle bir şey yapayım.
Tamam, burası zemin. Tamam, burası zemin beyler. Şurayı da kapat.
Bak şu sandıkları çekin bir şırıngalar hariç. Al odunu da çek.
HQ'ları aldım.
Kömür nerede kömür?
Kömürü de koydum oraya.
Gerek yok. Attım yere. Set de alma.
Atarız.
Bilgisayar masasını da alma.
Metal aldım. Üstümde oldu. Benim metal HQ full doldum üstüm. Şunu atsam. Şuradan bir K daha alsam.
Kapılardan vuralım mı?
Buna yandan ya. Aynen aynen.
Gel.
Bu atıyorum direkt bir tane.
Dur bekle bakayım. Armor kapım var.
HQ kapı ama bak.
Ama görüş açımızda değil yani.
Burada mı Yiğit?
Ne yapıyorsunuz lan? CTRL'e basıyor.
Boş burası.
Çocuk haklıymış kanka.
Aleti sıfırlıyorum.
Çocuk haklıymış.
Yetki aldım.
Ya çocuk haklıymış.
Oğlum ben adamlara kapışıyorum. Yardım etseniz mi?
Lan cevap ver. Yiğit'i vurdu. İçeride çıksana.
İkisi de orada. Biri öldü.
Arkadaşı da triple 7 gibi oldu sanki. Kanka arkadaşın da triple 7 sanırım.
Yapıyor. Headshot attım, headshot yedim.
Ölme.
Bakayım AKM alsana oğlum. Nerede doldun sen?
M2?
Nerede?
Raid attığımız evden doğdum. M2 ile adamlar indi buraya.
Adamlar yapı yapıyor.
Çam kafalarını sikerim.
At at, yanıcı güzel olur.
Hadi be, mızrakla AK kesiyordum ya.
Ne?
Mızrakla AK kesiyordum.
Set yok, bir şey yok. Yok.
Beyler az mermi droplayabilecek var mı?
Double headshot with body yedi çocuk. 5 body yedi. Gel lan buraya.
Getirdim getirdim, item getirdim, içeriye koyuyorum.
Lan yanıcıymış. Ya hayır ya, koşmam lazımdı oraya ya.
Emin, Emin yapma dedim kanka, yaptırmıyor herif.
Hesabı da gizli.
Nak nak, biri nak öldü. Birini full dead yaptım. Fullledim oğlum birini. Çıkın alın lan lootunu.
Yine getiririz.
Tabii ki de.
Göko koru beni. Gidilmiyormuş. Şırınga var mı?
İkisi de kaçtı.
Birini öldürdüm. Bu da AK'ydi, bu da AK'ydi.
Doğdum ben, geliyorum.
3 tane AK'm, setim, şırıngalarım, her şeyim var. Bir kişi içeride kaldı sadece.
Bir tane naked var dışarıda. Yaklaşıyor sura. Şey döndü. O 20 yönünde. Sura dibine yaklaş. Sur dibinde.
Biri öldü, full dead. Yardım etmeniz lazım.
Nerede bilmiyorum adam.
Sur dibi.
Naked geldi bir tane. Full gear'ın Lufut.
O da öldü, triple. Amına koydum. Bir kişi daha alabilir. İki full dead, full gear kanka.
Tam yukarı çıktım. Sur dibi var bir tane. Naked bir body'si var 57. Bunu vursana.
Öldü o da.
Tamam.